Bu inanılmaz yani.
Ben niye bu kadına bu kadar peki şey yaptım?
Sustum.
Bilmiyorum.
Kızdırmışım bir anda, ne olduğumu anlayamadım. Özür özür dedim ama ağzımdan çıkmış bulundu.
Bak ne yaptı biliyor musun? Bir de terini silip üzerime sildi böyle.
Aa, ne zaman yaptım ben onu?
Bu kültürde bir sanatçı yaptı bunu.
Ay, acayip terlemişsin.
Ay siz terliyorsunuz.
Bezin bezin yok mu? Bez bir şey silelim.
Ay biz...
Dur şuna silelim.
Aa, bir dakika kumaşım açtı. Ne yapıyorsun Safiye?
Aa, aa ne zaman
Evet
Sen şimdi ona,
yaptım ben?
yolda.
sen şimdi buna kültürsüz demek istedin.
Ya, ama, ama bu değil midir kültürsüzlük?
Ben karışmıyorum.
Bir dakika Bülent Hanımcığım ama lütfen.
Aa, bana.
Yoksa eskiden olsa ben buna cevap e, tabii verirdim.
Ha. Yani şöyle sildi, sonra da üzerimden böyle üstüme böyle sildi.
Şu anda hiç duymuyorum. Kulaklarım işitmiyor.
Benim sözüm meclisten dışarı. Ben size bir şey demedim. Aa tövbe haşa kesinlikle.
Bak, bak teyit geçiyor onu.
Aa tabii kesinlikle.
O silmeyi bak.
Ama buna kızdım ben.
Heyet.
Kızdığın için mi sildin?
Bana dedi ki teğet.
Heyet.
Nasıl?
Heyet.
Teyit.
Teğet.
Tamam.
<laughs> Tamam mı?
Bir dakika neye kızdın bana da? Bir dakika.
<laughs> Bana ne dedim biliyorsun değil mi? Kültürsüz dedi bana.
Ama bu laftan, bunu yaptıktan sonra dedim.
İşte beni kaybettin, al.
Belki de bu şakanın altında bir şeyler olabilir yani. Bir gerçekler yatabilir. Ben çok iyi niyetli bir insanım. Her şeyi çok iyi düşünüyorum. Hep güzel gözle görüyorum. Ama bir imalı bir şeyler söylemeye çalıştı. Onu anlayamadım. O kadar yemin ederim yalan söylüyor ki.
Yani bir dakika. Hii, kameralar var.
Ye, aa, şöyle elledim diye bana.
Kameralar var.
Bak sesim gitti.
Elledim diye.
Alnının
<clears throat>
Hayır bebeğim.
terini mi sildin?
Evet sildi.
Ne alnımın teri mi? Benim hayatta öyle alnımın terimi, o alnımın teriyle.
Sildi. Ben dedim çok terliyorum, özür dilerim. Biz koşu ayakkabısı giymişiz Hintli elbisenin altına.
Bana bak. Ben alnımın teriyle kazanırım.
Bu böyle bir ökçe. Orada yürüyemiyor. Sürekli bana tutunuyor.
Bir dakika.
Hiç sesimi çıkarmadım. Ona da sesimi çıkarmadım.
Bak alnımın teriyle kazanırım, ederim, yerim, içerim ama başka.
Aa saptırma,
Bir
Sen bu, bunun
saptırma.
dakika.
sahibi, alnın teriyle kazanmak ayrı bir şey canım.
Ben alnımın terini sana buna silmedim. Asla böyle bir şey yapıp.
Aa, aa, aa böyle sildim ve ben çok terliyorum Banu'cum benim.
Aa, böyle bir dakika yürü dar sokakta yürüyelim böyle dedim.
Aa şöyle sildi ve böyle yaptı. Bak şöyle sildi.
Aa! Allah bu iftiradan saklasın.
Kameralar var. Peki buyurun. Terini siliyor. Elinle böyle ya da böyle şu, çok terliyorum ben. Ay çok terliyorum. Benim ipek yeşil şeyime siliyor. Kültürsüzsün Safiye dediğim zaman aa bir de ona üzüldü hanımefendi. Kültürsüzsün dedi. E, kültürsüzlüğünü kabul et, özür dile.
Ya Banu Alkan gerçekten çok saçmalıyor zaman zaman. Her zaman yaptığı bir şey de yani bana kültürsüz diyor. Ne demek ayol o? Ne kadar ayıp bir şey.
Bir de yaygara veriyor, nasıl bana kültürsüz dersin. E kültürsüzsün.
Neyse canım şey yapalım, konuyu değiştirelim. Çok şeylerim kalkıyor, sinirlerim bozuluyor. Böyle at, anlıyorsun. Helikopterle geziye gidiyor muyuz Everest'e hayatım?
Yavrum, senin helikoptere ihtiyacın yok uçmak için. Ben seni uçuracağım.
Hiç zahmet etme. Sen zaten benim gözüme batmaya başladın bu geceden sonra.
Bu geceden sonra.
Ben seni o Everest tepesine bir güzel uçuracağım. Hiç merak etme.
Hayır, ben helikopterle gezmek istiyorum.
Ee,
Uçmak
Her şeyi
helikopterle gezmek istiyorsan o
istiyorum.
istiyor.
zaman...
Her şeye binmek istiyor.
E, tabii.
Her gördüğüne binmek istiyor.
Yalnız istemiyorum.
Ben görmedim
Ee,
Ben de gelmek istiyorum.
böyle bir şey.
Yani
ama bu geceden sonra Sophie bazı şeyler değişecek yavrum.
Sofin, Sofin gelmek istiyor seninle. Neden? Aa, ben ne yaptım ki?
Sen daha ne yapacaksın? Kavgada söylenmez bu be. Suratıma bakıp da genç o yok bilmem ne bilmem ne.
Ay vallahi bak.
Seni hadsiz esasında doğru söylüyor da.
Aa. <laughs>
Aşkın yaşı yok Bülent Hanım.
Aa.